Tarihin Kadın Yüzleri. George Sand. Yazan Nalan Yılmaz. nalan ylmz et yahoo nokta com. Seslendiren Münevver Ertürk. Öncü bir kadın. Aykırı portrelerin bu sayısının konuğu, günün birinde dünya beni tanıyacak ve anlayacak. Öyle bir gün gelmese bile benim için pek önemi yok. Ben başka kadınların önünü açmış olacağım diyecek kadar kendinden emin bir kadın yazar. George Sand. Tarihte pantolonu ilk giyen kadın kimdir bilinmez ancak Sand rahat giyim tarzının öncülerinden. Erkek giysilerinin ekonomik olması, her ortamda rahatlık sunması, ata yan değil de erkekler gibi binme olanağı vermesi gibi nedenlerle günlük yaşamında erkekler gibi pantolon, şapka, ceket giymeyi tercih etti. Bununla da kalmadı. O yıllarda bir kadının sigara içmesi tepkiyle karşılanırken açık alanlarda dahi sigara içmekten çekinmedi. Amantine Aurore Lucile Dupin, Baron Dudevant, George Sand. Bu isimler ona ait. Ailesi ona Aurore diye hitap ederken yazma eyleminden sonra çevresi onu almış olduğu takma isimle George olarak çağırmaya başladı. bir Temmuz bin sekiz yüz dörtte Fransa'da doğdu. Babasının soyu krallara, askerlere dayanırken annesi alt tabakaya mensup, küçük rollerde tiyatroda oynayan, bağımsızlığına düşkün bir kadındı. Bu birbirine zıt sosyoekonomik kökler onun gelişiminde önemli rol oynadı. Kadının edebiyattaki yolu her zaman zorluklarla, engellerle dolu oldu. bin sekiz yüzlü yıllarda kadınsanız ve yazdıklarınız beğenilmezse en ağır eleştirilere, alaylara hazırlıklı olmak durumundaydınız. Eğer yazdıklarınız kötü değil de sanatçıların, toplumun dikkatini çekmişse bu kez eserin aslında başkası tarafından yazılmış olduğu iddiasıyla karşı karşıya kalabilirdiniz. İşte bu koşullar onu yazın dünyasına erkek adıyla atılmaya zorladı. Aynı durumu Türk Edebiyatı'nda da görürüz. Örneğin Fatma Aliye Hanım Fransızcadan tercüme ettiği Meram adlı romanı bir kadın imzasıyla yayımlamış. Suat Derviş ise kendi adı Hatice Saadet Baraner'i yazın dünyasında kullanmamıştır.
Sand dört yaşında babasını kaybetti. Hemen ardından annesinden uzaklaştırılarak bir anlamda onu da kaybetmiş oldu. Bir opera şarkıcısının kızı olmasına karşın Ancien rejim, eski rejim. Dipnot, devrim öncesi Fransa'nın sosyal yapısı din adamları, soylular, üçüncü sınıf olarak belirlenmiştir. Ancak bu ayrım sosyal bir tespit olmayıp hukuki olarak yapılmış ayrımdır. Ancien rejim, eski rejim aristokratı gibi yaşayan ve torununu da kendi yöntemlerine göre yetiştirmeyi kafasına koyan büyükanne, oğlunun ölümünün ardından geliniyle resmi bir sözleşme yaptı. Kendince onun üçüncü sınıf birey olarak yetiştirilmesine engel olmak istedi. Yapılan sözleşme gereği anne, kızının eğitimini olduğu gibi büyükanneye bıraktı. Tam da bu noktada sözleşmenin mantığını anlayabilmek için Sand'ın anne babasının tanışmaları, evlilikleri ve kayınvalidenin bu beraberliğe bakışı hakkında biraz ipucu vermek yerinde olacak. Bir kuş tüccarının kızı olan Sophie Antoine Victoire de Laborde, George Sand'ın annesi, kendini soylular sınıfında gören kayınvalide için hiç de uygun bir gelin adayı değildir. Halktan bir insandır. Evlilik dışı bir kızı Caroline vardır. Ancak genç subay olan oğlu Maurice Dupin, Sophie'yi sevmektedir ve ikili evlilik dışı bir oğula, Hippolyte Chatillon, sahiptir. Soylu anne, ne yapsam, nasıl etsem de oğlumu bu kadından kurtarsam derken olanlar olur. Ve George Sand'ın doğmasına bir ay kala aşıklar resmen evlenirler. Evliliği haber alan anne hemen Paris'e giderek engel olmaya çalışsa da geç kalmıştır. Annesinden ayrılmak zorunda bırakılan, onun yokluğuyla acı çeken Sand için yaşam oldukça zordu. Buna ek olan bir de büyük annesinin bitmeyen kuralları vardı. Dik durmak, eldiven takmak, sessiz olmak, mutfağa adım atmamak. Neden olduğunu anlayamadığı pek çok şeyi yapmak ya da yapmamak zorundaydı. Kendisi yıllar sonra yazdığı anılarında büyük annesiyle ilgili şu yorumu yapıyordu. Bir duruş kazanmam istendiğinden bana pek de çocuk gibi davranmıyor ve annemin ısrarla baskı altına almaktan kaçındığı doğamı geri dönüşsüz biçimde yitirmemi istiyordu. Oysa henüz yedi yaşındaydı. Duyguları, enerjisi ise şu satırlarda yazdığı gibiydi. Dışarıda havlayan bir köpek, bahçede öten bir kuş içimi kıpır kıpır ediyordu. Köpek ya da kuşun yerinde olmak istiyordum.
Sonunda Sand, ona yetemediğini, yeterince disipline edemediğini düşünen büyükannesi tarafından İngilizler Manastırı'na yollandı. Burada geçen yıllar ise gerçek bir hapislikti. Ayda sadece iki kez dışarı çıkma izinleri vardı ve bir de Noel gecesi manastır dışında konaklama hakkına sahipti. Sand buradaki üç yılını şöyle tanımlar. İlk yıl, dönüşmeye başladığım o korkunç çocuğun daha da beteri haldeydim. Zira bir tür umutsuzluk, en azından duygularımla ilgili bir umutsuzluk, kendimi yaramazlıklarla oyalamaya ve sarhoş etmeye itiyordu beni. İkinci yıl, neredeyse ateşli ve saldırgan bir sofuya dönüştüm. Üçüncü yıl, sakin, içe kapalı ve neşeli bir yürekten bağlılık durumunu sürdürdüm. İşte manastırdaki hayatımın özeti. Manastırdan ayrıldıktan sonra karşısına çıkan Baron Kazmir'in gösterdiği yakınlıktan hoşnut olup onunla evlendiğinde henüz on sekiz yaşındaydı. Bu evlilikten bir oğlu bir de kızı oldu. Karı kocanın beraberliği bir süre sonra sıradanlaşınca yılın belli dönemlerini kızıyla birlikte Paris'te geçirmek için kocasından izin aldı. Kocası ona bir miktar destekte bulunacaktı ancak o ev idaresi hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Ve sanatla kucaklaşmak isteyen yalnız kadınlar için Paris çok pahalı bir şehirdi. Narin ayakkabılar başlı başına sorundu. Ya sürekli ayakkabı almak gerekiyordu ya da ulaşım için at arabası kiralamak. Kabarık elbiselerle sokakta dolaşmak, etek uçlarını kaldırarak yürümek ise özel bir çaba gerektiriyordu. Bu kılıkla uzun mesafeler kat etmek olası değildi. Neyse ki Sand'ın örnek alabileceği annesi vardı. Babasının paralarının az olduğu dönemde karısına erkek giysileriyle gezebileceği önerisinde bulunduğunu, bu şekilde çok ciddi tasarruf yaptıklarını biliyordu. İlk iş olarak kendine bir redingot, şapka, yelek, postal aldı ve dışarısı için bunları kullanmaya başladı. Artık bir erkek gibi görünüyor, istediği saatte istediği yere gidebiliyordu. Aradan yıllar geçtiğinde, çocukluğum boyunca erkek kıyafetleriyle gezmiş olduğumdan benim için yeni bir durum olmayan bu eski kıyafetleri tekrar giymek beni şaşırtmadı, diye yazacaktı Hayatımın Hikayesi kitabına. Giyim kuşam konusunda Sand oldukça şanslıydı. Çok değil, yaklaşık on beş yirmi yıl sonra Amerika'da sokakta pantolon giyme cesaretini göstermiş olan kadın hakları savunucusu Elizabeth Smith Miller ise Sand kadar şanslı olamayacaktı. Çevresinden destek göremeyeceği gibi kıyasıya eleştirilecekti.
Giysi değişikliğiyle ciddi bir tasarruf sağlamıştı. Ancak kocasından gelen kısıtlı para ayakta durmasına yetmiyordu. Bunun üzerine kara kalem ve sulu boya resimler yaptı. Minik tahta eşyalar boyadı. Bunların satışından kayda değer bir kazanç elde edemeyince bunlara ilaveten dikiş dikmeye başladı. Ancak tüm bunlar geçimini sağlamaya yetmiyordu. Bunun üzerine bir süre gazetelere çeşitli konularda yazılar yazdı. Gazetecilik sayesinde az kelimeyle çok şey anlatmanın pratiklerini yapmış oldu. Ancak yazacaksam edebi metinler yazmalıyım diye düşünüyordu. Ve yazmayla ilişkisini şu cümlelerle açıklıyordu. Hızlı ve kolay yazıyordum. Uzun süre yorulmadan yazmaya devam edebiliyordum. Beynimin içinde uyuşmuş halde duran düşünceler, kalemi elime alır almaz uyanıyor ve bilinç akışıyla birbirine zincirleniyordu. Sonuç olarak yapabileceğim küçük işler arasında edebiyat bana meslek olarak en çok başarı, daha doğrusu ekmek parası vaat eden meslekti. Bu cümle o yıllardaki kitap satışları ve yazarlara ödenen telifler hakkında bize iyi bir fikir veriyor. Yazdığı ilk metin, Evden Birinin Hayatı ve Ölümü adlı şiirdi. Şiire konu olan canlı ise çekmecede beslediği ocak çekirgesiydi. Onu bir kaza sonucu pencere pervazında ezilmiş bulunca bir tatula, boru çiçeğine sardı. Cansız bedenini uzun süre sakladı ve bu şiiri yazdı. Uzak mesafelerin de katkısıyla kocasıyla iletişimi iyice azalan Sand ile kendisine ilgi gösteren edebiyat aşığı genç Jules Sandeau arasında başlayan duygusal yakınlık kısa zamanda aşka dönüştü. Ve Sand ilk eserini onunla ortaklaşa yazdı. Pembe ve Beyaz, Rose et Blanche isimli roman Jules Sand imzasıyla basıldı. Roman oldukça ilgi gördü. Bunun verdiği heyecanla Sand ilk romanı Indiana'yı tek başına yazdı ve kitap bu sefer kendine uygun görmüş olduğu George Sand adıyla basıldı. Zaman içerisinde takma isim kullanmasını eleştirenlere yanıtı ise, bana verdikleri ismi daha sonra tek başıma ve kendi kendime yarattım. Onu bir marka haline getirdim. Bir başkasının emeğini sömürmedim. Hiç kimseden bir sayfa ya da bir satır almadım, çalmadım oldu. Sand'ın roman yazmaktaki amacı her ne kadar geçim kaygısından olsa da o aynı zamanda kadının ikinci sınıf varlık olarak görülmesinden rahatsızdı. Düşüncesine göre birey olmak her kadının hakkıydı ve onlar da erkeklere tanınan özgürlüklere sahip olmalıydı. İşte Indiana romanını bu düşüncelerle kaleme aldı ve onu bir başkaldırı romanı olarak niteledi.
İlk romanın ardından Valentin isimli roman basıldı ve bu kitap çok dikkat çekti. Eleştirmenler, gazeteler kitaptan övgüyle bahsetti. Onlara göre yazar, insan ruhunun derinliklerini böylesine güzel anlatabilmek için muhtemelen bir kadından yardım almış olmalıydı. Sand giyimi, eserleriyle olduğu kadar aşklarıyla da çok konuşulan bir kadın oldu. Uzun yıllar uzak yaşadığı eşinden ayrıldıktan sonra hayatını etkileyen iki büyük aşk yaşadı. Bunlardan biri Fransız edebiyatının önemli şairlerinden ve yazarlarından Alfred de Musset, diğeri Polonyalı piyanist, besteci Chopin'di. Musset ile olan aşkı oldukça çalkantılı bir sürece sahipti. Her iki yazar da ayrıldıktan sonra aşklarını kitaplarına konu ederek ölümsüzleştirdiler. Musset, tek romanı olan Bir Zamane Çocuğunun İtiraflarında, George Sand ise Therese ve Laurent isimli kitabında birlikteliklerini anlattılar. Chopin'le olan ilişkisi ise olumsuz düşünce ve duygularla başladı ve on yıl kadar sürdü. Erkek gibi giyindiği, sigara içtiği için Chopin onun için "Ne sevimsiz kadın bu Sand, acaba hakikaten kadın mı, şüphem var" derken Sand da onun için "Bu Monsieur Chopin bir genç kız mıdır, nedir" diye çevresine yakınmaktaydı. Ancak Franz Liszt'in verdiği bir davette Sand'ın buzları çözüldü. Chopin'in o geceki piyano konseri muhteşemdi ve o da çok etkilenmişti. Davetten ayrılırken onu Nohant'daki malikanesine davet etti. Chopin o gece bu davete nazikçe hayır demiş olsa da daha sonra Nohant'a gitti ve ikili yedi yılı birlikte geçirdi. Bu dönem bestecinin en verimli yılları oldu. Üretken, aykırı kadın Sand'ı Balzac edebiyatın en parlak örneklerinden sayarken, Baudelaire, "Tüylerim diken diken olmadan düşünemiyorum. Bu aptal yaratık hiçbir zaman sanatçı olamadı," dedi. Dostoyevski ise onun ölümünün ardından "George Sand öldü mü?" başlıklı makalesinde yazardan büyük övgülerle söz etti. George Sand çağdaşlarımızdan biri. otuzlu ve kırklı yılların gerçek bir idealistiydi. En karanlık ülküselliğe tutkun, en gerçekleştirilemez arzularca işlenen güçlü, muhteşem ama yine de öylesine hastalıklı yüzyılımızda bu isim oradan, kutsal mucizeler ülkesinden gelip bizde, daima gelecek yoksunluğu içindeki Rusya'mızda onca düşünce, hülya, güçlü, kutsal ve soylu coşku, onca hayati zihinsel faaliyet ve değerli inanç uyandırmış olan o isimlerden biridir.
on dokuzuncu yüzyıl Fransa'sının en ünlü kadın yazarı olan George Sand, bin sekiz yüz yetmiş altı yılında öldüğünde otuz yedi romana ve yirmi civarı oyuna imza atmıştı. bin sekiz yüz otuz yedide yazdığı Mauprat isimli romanı en önemli eseri olarak nitelenir. Anılarının bir bölümünü ise Hayatımın Hikayesi adlı kitabında topladı. Kaynakça Zizek S. iki bin dokuz Matrix ya da Sapkınlığın İki Yüzü. Bahadır Turan. Çeviri. İstanbul Ankor. Sand G. iki bin altı Hayatımın Hikayesi. Birsel Uzma. Çeviri. İstanbul. Oğlak Yayıncılık ve Reklamcılık Limited Şirketi. Güzel E. iki bin altı Yüksek Lisans Tezi. George Sand'ın Indiana adlı romanında kadın imgesi. Ankara. Ankara Üniversitesi Fransız Dili ve Edebiyatı. Dostoyevski iki bin on üç. George Sand öldü mü? Neslihan Özakıncı çeviri. İstanbul. Kafe Kültür Yayıncılık. Bitik B. iki bin dokuz. Yüksek Lisans Tezi. Okurunu Arayan Romanlar. on dokuzuncu Yüzyıl Osmanlı Türk Romanlarında Okur Profili. Ankara. Bilkent Üniversitesi. H T T P iki nokta üst üste çift yan slash w w w nokta thesis nokta bilkent nokta edu nokta tr yan slash sıfır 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 altmış altmış bir nokta P D F.